Burun ameliyatı sonrasında ilk günler çok hafif bir miktar ağrınız olabilir. İlk ameliyat sonrasındaki ilk saatlerde hafif şişlik, morluklar olabilir. Bunlar 1-2 gün içerisinde geçecektir. Şişlik ve morluk ikinci gün maksimum düzeye ulaşır, sonrasında azalır ve kaybolur. Ağrı ise ilk gün hafif sızılar hissedebilirsiniz ama çok ciddi bir ağrı yoktur. Bu böyle çok korkulacak bir ameliyat değil aslında. Hızlı bir şekilde iyileşme sağlanır. Bir hafta 10 gün içerisinde işinize, sosyal hayatınıza dönebilecek duruma gelebilirsiniz. Ameliyat sonrası dönemde yüzünüzde oluşan ödem, şişlik ve hafif sızılar nedeniyle ilk günlerde yatış pozisyonunuza dikkat etmeniz önemlidir. Özellikle sırt üstü yatış ve başın yukarıda olduğu pozisyon tavsiye ediyoruz. Sırt üstü yatış dışında ilk 10 gün sonrasında hafif yanlara doğru yatışlar kabul edilebilir. Ama burnumuzun yastığa temas ettiği yan yatışlar ya da yüzüstü yatışı kesinlikle önermiyoruz.